Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım dostlar. Bugün güzel bir yerdeyiz. Kırlarda güzel bir su akıyor. Buraya gelmişken suyun tadına da tabii ki bakılmadan gidilmez. Şöyle güzel bir doğa. <coughs> Ha, hı, şöyle. <coughs> Balıklara bak.
Bana böyle döndürsene kamerayı.
Önden çekiyor.
Şöyle yapmak daha kolay.
Yok yok. Ben kendimi çektim ya açılış.
Ha, kendini mi çektin şimdi? Balıklar mı çekiyorsun?
Şimdi balıkları çekiyor.
Tamam, şöyle kamerayı döndür. Şöyle tutsana, bakarsın neyi çektiğini.
Ha. İyi, şimdi
Giderken işte çek, yolun boyunu şöyle çek yukarı doğru.
Dediği anda onu nasıl çevirecek? Şimdi şu anda çekiyor.
Dur dur.